Evet, gamlı baykuşumuz, <laughs> dertli dertlerin şeyi Başaklar, değil mi? Yani aslında Başak enerjisi inanılmaz. Her şeyi kategorize eden ve işte hayatımızı düzenleyen ya da bir işin nasıl doğru yapıldığını ya da nerede hata yaptığımızı gösteren burç. Fakat tabii şimdi onun da karşısında ne var? Eleştirmenin ve yapıcı eleştirmenin ya da belki sağlıklı eleştiri noktasında kalamıyor olmanın karşısındaki kişilerle nasıl uzlaşması gerektiği noktasında artık bir takım dersleri vermesi gerekiyor Başak Burcu'nun. Özellikle bu yeni ay ve yeni ayın sonrasında gelen göksel olaylarla, yani sene sonundaki tutulma da yine Başak Balık aksında gerçekleşeceği için özellikle Başak ve Balıklarda partnerler, ortaklıklar ya da evlilikle ilgili durumlarda daha güçlü enerjilerin olduğunu, daha önemli kararların söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Tabii yani bu sadece bu şekilde de çalışmayabilir arkadaşlar. Birazcık hani davalarla ya da ne bileyim para cezalarıyla bağlantılı bir şeyler olabilir. Öbür taraftan bir takım krizleri yönetmek, yani karşınızdaki insanların size yarattığı krizleri sizin yönetmeniz söz konusu olabilir. Ama Başaklar bu konuda temkinli ve tecrübeli. Sadece işte çok ani bir şekilde atağa geçmedikleri sürece. Evet. Gelelim aslanlara. Aslanların tabii ki de 8. evinde oluyor bu yeni ay. Dolayısıyla belirsizlik üstüne belirsizlik. Artık ben bu belirsizlikle nasıl bir yol çizeceğim kendime gibi bir takım şeylerin aydınlanmaya başlaması ve hatta arkasından dönen bir takım işleri ya da gizli düşmanları diyelim biz ona. Oralardan gelecek tehlikelerin kokusunu almak diyelim. Aslan Burcu ile ilgili aslında bu yeni ayda en önemli gündem belki bu olabilir. Ve tabii ortaklı gelirler ya da finansal konular ama başkalarına bağlı gelirler söz konusu olduğu için de burada bazı işte doğru manevralar yapmak yine Aslan Burcu için oldukça önemli. Tabii burada bir miktar geleceği yeniden planlamak veya sosyal çevreyle ilgili de ya da sosyal çevreyi ilgilendiren bazı durumlar da söz konusu olabilir. Dolayısıyla birazcık para konusunda dikkatli olması gereken bir burç. Fakat gördüğüm kadarıyla bu yeni ay enerjisinde sabitlerden özellikle Aslan ve Akrebin kartların doğru oynarlarsa oldukça karlı çıkabileceklerini söyleyebiliriz. Yani burada çok da fena durumda değiller aslında. Mücadeleye devam tabii ki. Mücadeleye her şekilde devam. Tabii aslanların mücadelesi tabii Plüton'un kovaya girmesiyle biraz karşılarına çıkan insanlar üzerinden de olacağı aşikar. Onları yine karşılarına çıkacak insanlar üzerinden sınayacak ve önemli değişimlerin eşiğine getirecek olaylarda söz konusu. Krizi iyi yönetmek lazım kesinlikle. Ve zaten aslanların da özellikle bu balık sürecinde yapabilecekleri en iyi şey aslında o oluyor. Tabii burada biraz hayata bakış veya kendisine bakışla da, yani özgüven anlamında ama işte kendi ideal kriterleri doğrultusunda kendini nereye koyuyor, kendini nerede görüyor? Bunlarla ilgili bazı sınamalar, bunlarla ilgili bazı yanılsamalar, o yanılsamaları görmek vesaire de söz konusu olacak. Evet, Plüto aslanların 7. evine oturdu. Aynen öyle. Bize güçlü ve kudretli ortaklıklar ya da ortaklar da getirebilir. Gelelim yengeçlere. Yengeçlerde konu birazcık daha karşımızdaki insanlar ve onlarla kurduğumuz iletişim veya bazı durumların, bu yeni ayla gelişebilecek bazı durumların bizi, <laughs> yengeçleri, onların etik değerleri üzerinden ya da onların yaşama bakış anlamında her zamanki şeylerinden, yollarından belki ya da kalıplarından diyelim, onları dışarı çıkartabilecek bir şey söz konusu, enerji söz konusu. Ama tabii bunu yaparken iletişim noktasında belki biraz hırpalamak ve hırpalanmakla ilgili bir enerji söz konusu olabilir. Aynı zamanda bir takım işte kontrol dışı olayların ya da arkadan dönen bir takım işlerin çok görünür olmasıyla da bağlantılı bir yeni ay olacağını söyleyebilirim. Gerçekten iletişim anlamında veya atılan imzalar anlamında veya önlerine konulan hedefler anlamında açık ara farkla herhalde dikkat etmesi gereken birinci burç yengeçler arkadaşlar. Çünkü ikizler onların 12. evine düşüyor ve Merkür çok aktif bir noktada yükselen yengeçlerin o açıdan dikkatli olmaları gerekiyor. Özellikle partneriyle çok fazla didişme ya da işte oraya laf anlatma, laf anlatayım derken aşırı yorulma, zihinsel bir takım yorgunluklar yengeçler için çok önemli olacak. Onun için karşılarına çıkan insanlarla belki de daha çok kendini anlatmaya çalışmaktan ya da karşı tarafın nerede hata yaptığını göstermeye çalışmaktansa hani birazcık daha dinleyerek ve daha sabırlı olarak, sabırlı hareket etmeye çalışarak ilerlerlerse daha iyi olacağını söyleyebilirim. İkizler. Gelelim ikizlere. İkizlerin hayatında tabii büyük yenilikler söz konusu. Çünkü tam da tepe noktalarında gerçekleşen bir yeni ay ve işte geleceklerini yeniden şekillendirecekleri bir noktada da önemli bitiş ve başlangıçlar. Yani yeni ayın aslında genel enerjisini en çok hissedecek olan burçlardan birisi yükselen başaklar veya işte güneş ve ay burcu pardon ikizler. Yükselen ikizler, güneş veya ayı ikizlerde olan kişiler olacak. Tabii burada bir yengeçlerin, ikizlerin pardon ne yapması gerekiyor? Gerçekten de iki dinleyip bir söylemek ya da gelişen koşullara bakarak Özlerine çekilerek arkadaşlar, belki evlerine, belki ailelerine, birlikte yaşadıkları insanlarla bir takım şeyleri istişare ederek, akıl danışarak hareket etmeleri iyi olur. Belki Jüpiter'in 12. evden geçiyor olması onlar için bir koruyucu faktör olabilir o anlamda. Ama yine de önemli bitiş ve başlangıçların yine çok aktif olduğu bir burç. Yepyeni hedefler, belki hedeflerde çok uzun bir süre ikizler yolunu bulamadı, hedeflerini koyamadı veya onlar için otorite olan insanlar onları belki belirsizlikte bıraktı. Dolayısıyla bu noktalarda artık önlerindeki o sis perdesinin veya otorite olarak kabul ettikleri insanlardaki sis perdesinin birazcık aralandığı, evet, aralanmaya başladığı bir etkiyle geliyor. Tabii burada ikizler için en önemli şeylerden bir tanesi de arkadaşlar düşündükleri şeylere dikkat etmeleri. Yani burada bazı planlar, bazı niyetler, bazı hedefler ve bunların belki ulu orta yerde söylenmesi ikizler için sıkıntı yaratabilir. Çünkü yenilikçi, orijinal düşünmeye başlayacağınız veya o anlamda daha böyle güçlü fikirlerle gelebileceğiniz bir süreç. Ve bunların önünde belki bir takım ailevi konular veya ebeveynlerle bağlantılı konuların da ikizlerin önünde engel olabileceği ile ilgili de bir enerji var. Ama tabii ne oluyor? Şu anda 12. evlerinden ilerleyen Jüpiter bu sene İkizler Burcu'na geçecek. Evet, o da inşallah ikizlere ve tüm diğer burçlara hayırlı uğurlu gelsin diyelim şimdiden. Boğalar, boğalar. <laughs> Para kayıplarına en çok dikkat etmesi gereken yerleşim belki yükselen boğalar olacak arkadaşlar. Çok fazla parasal kayıplarla ilgili olabileceği gibi belki aşk ya da flört anlamında yaşanan krizler, arkadan dönen işler veya bununla ilgili bazı bir takım şeyleri yönetememek, belki çocuklarla ilgili bazı sıkıntılar olabilir çocuğu olan boğalar için konuşmak gerekirse. Öbür yandan yine yatırımlar, finansal konular ve bu anlamda kayıplar tabii ki Boğa burcunun dikkat etmesi gereken şeylerden oluyor. Tabii 11. evde gerçekleşiyor bu yeni ay ve 11. ev bizim gelecek planlarımızla ilgili. Yani geleceğe bakışta bir işte sisli puslu durumlar, geleceğe bakışta işte değişen koşullara değil mi? Balık burcunun etkisiyle uyum sağlama çabası ama tabii ki işte boğa sabit bir burç aslında. Sabit, kararlı, inatçı değil mi? Bildiğinden şaşmayan, sonuna kadar kararlılıkla devam eden ama zaten Uranüs uzunca bir zamandır boğaları ya da haritamızdaki boğayı adam etmeye çalışıyor ya da orada işleri ters düz ediyor. Dolayısıyla şu anda da bu yeni ayla Balık burcunda gerçekleşen bu Neptünyen yeni ayla ne oluyor? Boğaların karşısında ben doğru hedefler belirlemiş miyim? Doğru hedeflere uygun planlar yapabilmiş miyim? Ve ben bu anlamda doğru insanlarla bir arada mıyım?
Yani bir takım idealler söz konusu olabilir veya elde etmek istenilen bir şey olabilir. Onların arkasından giderken veya onların peşinden giderken ne olacak? Ben doğru noktada doğru insanlarla mıyım ve doğru planlarla mı ilerliyorum gibi şeyler söz konusu. Ve dediğim gibi finansal anlamda da işte çevrenin gazına gelmek veya arkadaş aklıyla hareket etmek sıkıntıya sebep olabilir arkadaşlar. Boğaların en çok dikkat etmesi gereken şey bu olabilir. Finansal konularda siz yine de güvenli alanda kalmaya çalışın. Çok ani manevralardan kaçının. Yüksek kayıplara sebep olmak istemiyorsanız diyelim ve nihayet Koç burcuna gelelim. Evet, Koç. <laughs> Koç'a ne desek bilemiyorum çünkü 12. evlerinde gerçekleşen bir yeni ay. Arkadaşlar bu 12. ev biliyorsunuz çok böyle bizim rahat yönetebildiğimiz, hatta bence yönetebildiğimiz bir nokta değil. Yani orası birazcık daha artık akışta kalmayla ilgili veya akışa bırakabilmek veya ilahi olana, ilahi sistemden gelene eyvallah diyebilmek. Ama Koç tabii ki çok aktif, dinamik, heyecanlı bir burç. Çok tecrübesiz bir burç. Sürekli yeni yeni ataklarda bulunan <laughs> bir burç. Dolayısıyla 12. evde gerçekleşen bu Neptünyen yeni ay onları bir miktar işle ilgili konularda, sağlıkla ilgili konularda ve kontrol dışı alanda çok etkileyecek. Yani seyahate çıkarken özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa sevgili koçlar, bunlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ya da kimlik, evrak, işte bir takım yeni iş sözleşmeleri olabilir. Bakın yeni bir iş sözleşmesi size şu anda çok belki büyük bir fırsatmış gibi geliyor olabilir. Fakat burada sizin hesap edemediğiniz başka arka plan bir unsur söz konusu olabilir. O yüzden hakikaten koçların bu enerjiden daha şey çıkabilmeleri için bazı gönüllü işlere girmeleri veya bağışta bulunmaları veya birazcık daha izole olmaları gerekebilecek bir dönem. Yani çok fazla konuşmalarla, çok fazla işle ilgili noktada ön plana çıkabilirsiniz ya da çok fazla aklınız fikriniz işle alakalı olabilir. İş kovalamaktan sürekli sağa sola seyahat ediyor olabilirsiniz. Seyahatlerde dediğim gibi evraklarla ilgili konularda, kimliklerle ilgili konularda veya iş evraklarıyla ilgili konularda çok dikkatli olunması gereken bir dönem. Yani yanınızda çalıştırdığınız veya birlikte çalıştığınız insanların inisiyatifinde olan işlerde dikkatli olmanız gerekiyor. Yani atıyorum siz bir sunum yapacaksınız ama sunumun bir bölümünü de işte sevgili iş arkadaşınız veya altınızda çalışan Ayşe Hanım gerçekleştiriyor olsun. Ayşe Hanım'ın bazı dikkatsizlikleri veya sıkıntıları sizin yapacağınız sunumu kötü yönde etkileyecek olabilir. Onun için bu tür şeylerde dikkatli olmak gerekiyor. Ve yine dediğim gibi yurt dışıyla bağlantılı noktalarda da kayıplara Hırsızlıklara vesaire de dikkat etmek gerekebilir. Evet, kontrolümüzün dışında olan bir yer. Orayı en iyi çalıştırmanın yolu da hakikaten sadaka vermek arkadaşlar ya da gönüllü işlere katılmak. Ama bu gerçekten tam anlamıyla anonim olması gereken bir nokta. Yani bu yardımı ben yaptım veya işte şuraya şu kadar yardım yaptım gibi konuşmak değil de hakikaten yardım yapıp sonrasında da artık onu iyilik yap denize at diyelim. Koç da bunu ne kadar başarır bilemiyorum ama <laughs> başarmaya çalışması gerekiyor. Evet arkadaşlar, balık yeni ayı ve burçlarımızın durumu böyle. Unuttuğum bir şey yoksa şayet söyleyeceklerim bu kadar ama sorularınız varsa tabii ki alabilirim. Koç burcu ya da 12. ev aktivasyonunda dua etmek, meditasyon yapmak, yoga ya da artık inançlarınızla ilgili, inançlarınız doğrultusunda bir takım şeyler yapmak söz konusu olabilir. Bu şekilde daha iyi çalıştırabilirsiniz. Kesinlikle katılıyorum. Evet, sağlık açısından genel bir yorum iyi olabilir. Ya sağlık açısından arkadaşlar biraz tabii ki ateşli hastalıklar, yaralanmalar, şunu da söyleyebilirim. Mesela evet yine koçlar için de çok şey, trafikte dikkatli olmak olabilir. Ya da belki fazla öfkeye kapılmakla ilgili bir durum olabilir. Özellikle bu öncü burçlarda daha çok ön plana çıkıyor. Koç başta olmak üzere tabii ki burada baş aktör çünkü Merkür Koç'la. Bir şeyleri başlatırken dikkatli olmak. Rica ederim, rica ederim ve ben de size teşekkür ediyorum. Ama onun dışında evet yani böyle Koç'ta bir sakarlık var değil mi? Balık yeni ayında da çok böyle belirsiz koşullar ya da Neptünyen durumlar olduğu için bir şeyleri çok iyi hesap edemeden ya da yanlış hesap ederek bir şeye kalkışmak bizi sağlık anlamında da zorlayabilir, kaza anlamında da zorlayabilir. Belki baş ağrıları tetiklenebilir burada arkadaşlar. Bunlara da dikkat edebiliriz. Yükselen Oğlak, Güneş Kova, yükselen Oğlak vesaire yorumladım. O, yeni mi katıldınız acaba? Ama sonra tekrar paylaşacağım. YouTube'a koymayı düşünüyorum. İsterseniz, dilerseniz oradan tekrar takip edebilirsiniz. Şimdi tekrar olmasın arkadaşlar, sıkılmasın diğer dinleyenler. Hocam bu trafikte sakin kalmak bir koç için pek... <laughs> Yani daha doğrusu aslında bu lafa şöyle bir şey yapabilirim, ek yapabilirim.
Bir koça ne yapmamalısınız arkadaşlar? Sakin ol dememelisiniz. Yanınızda koç yerleşimleri olan bir arkadaş varsa kendinize emniyete almaya dikkat edebilirsiniz. Onun dışında bir koça dikkatli ol demek beyhude bir çabadır. Ya da sakin ol demek onu daha da çok kızdıracaktır. Kulak deldirirken şifa da olması için hangisi? <laughs> Kulak deldirirken şifa da olması için mi? Güzel bir soru. Bunu biraz düşünmem gerekiyor. Lütfen seminerde buluşalım. Evet evet, yakında bir seminer daha vereceğim. Yine malumunuz terazi tutulması geldi. Beni de etkileyen, çok etkileyen bir noktada. O yüzden <clears throat> ilişkilerle ilgili yine bir seminer yapmayı düşünüyorum. Koçlar yanına akrep ya da terazi alsın trafikte. <laughs> Akrepler ne kadar dayanır tabii bilemiyorum. Akrepleri bağlamak lazım. Terazi iyi bir fikir olabilir. Terazi koça nasıl yaklaşacağını daha iyi kestirebilen bir burç. Terazi için ne söylendiğini biliyorsun değil mi? Kibar koç. <laughs> Rica ederim arkadaşlar. Benim için de sizin katılımınız çok hoş oldu. Benim de gecem şenlendi. Horary sınıfı. Ya horary sınıfı açacağım. Tamam. Olur. Ama daha öncesinde bekleyen bir ilişkiler var. Terazi koç tutulmaları da gelmişken lütfen ona öncelik versek. Ben arkadaşa katılmıyorum. Bir koç arabadan atabilir. <laughs> Evet. <laughs> Koçta beklenmeyeni beklemek lazım. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ediyorum değerli katılımınız için.